Bilge Ödül Lofçalı gururla sunar. Yaya Yazar Julia Danılsın Resimleyen Aksel Şefler. Minik fındık faresi gezintiye çıktı karanlık ormanın içinde. Tilki gördü fareyi. Hmm dedi. Şunu indirsem mideye. Tatlı fare minik fındık nereye gidiyorsun böyle yerin altındaki evime buyur yemek yiyelim birlikte ah ne kadar naziksin tilki amca gelemem ama çünkü yemek için söz verdim bir yayazula ya yayazula mı hoppala neymiş bakayım bu yayazula şaka yapıyorsun değil mi Gerçekten yayazulayı duymadın mı daha? Ağzından uzanır dışarı korkunç kıvrık dişi ve korkunçtur pençeleri. Açtı mı çenesini gözükür korkunç dişleri. Nerede buluşacaksın onunla? Hemen şuracıkta kayaların yanında en sevdiği yemeği yapacakmış tilki fırında. Tilki fırında mı? Aman bana müsaade biraz işim vardı. Kendine iyi bak tatlı fare dedi tilki ve tabanları yağladı. Şu saf tilkiye de bakın. Bilmiyor herhalde zavallı. Dünyada yayazula diye bir yaratık olmadığını. Minik fındık faresi yürümeye devam etti karanlık ormanın içinde. Baykuş gördü fareyi. Hımm dedi. Şunu indirsen mideye. Tatlı fare, minik fındık nereye gidiyorsun böyle? Ağacın tepesindeki evime buyur, çay içelim birlikte. Ah ne kadar kibarsın baykuş teyze, gelemem ama. Çünkü çay için söz verdim bir yayazulaya. Ya, ya yayazula mı? Hoppala neymiş bakalım bu yayazula? Şaka yapıyorsun değil mi? Gerçekten yayazulayı duymadın mı daha? eğri büğrü dizleri ve kıvrık uzun tırnakları, burnunun ucunda koca bir sivilce, içi zehir dolu. Nerede buluşacaksın onunla? Hemen şuracıkta, derenin kenarında, baykuşu dondurma da ikram edecek çayın yanında. Baykuşu dondurma mı? Hu hu hu, pu hu hu. Kendine iyi bak tatlı fare dedi baykuş ağacın tepesine uçtu. Şu saf baykuşa da bakın. Bilmiyor herhalde zavallı. Dünyada ya zula diye bir yaratık olmadığını. Minik fındık faresi yürümeye devam etti karanlık ormanın içinde. Yılan gördü fareyi. Hımm dedi şunu indirsen mideye. Tatlı fare Minik fındık nereye gidiyorsun böyle? Bak ziyafet veriyorum kütük evimde. Haydi buyur gidelim birlikte. Ah ne kadar cana yakınsın yılan, yılan abey. Gelemem ama ziyafeti davetliyim Yayazula'nın konağında. Yayazula mı? Hoppala neymişmiş bakayım bu Yayazula. Şaka yapıyorsun değil mi? Gerçekten Yayazula'yı duymadın mı daha? turuncudur gözleri, kapkara sarkar dili, tüm sırtını kaplamış mosmor diken dedi. Nerede buluşacaksın onunla? Hemen şuracıkta gölün kıyısında en sevdiği yemi yapacak yılan kavurma. Yılan kavurmamı mı tüh? Geç kaldım kaçmam gerek. Kendine iyi bak tatlı fare dedi yılan. Ok gibi uzaklaştı sürünerek. Şu saf yılana da bakın. Bilmiyor herhalde zavallı. Dünyada Yayazula diye bir yaratık olmadığını. Ah! Kim bu gelen korkunç yaratık? Ne korkunç pençeleri. Hi Açtı çenesini. Gözüktü korkunç dişleri. Upuzun kıvrık tırnakları. Eğri büyülü dizleri. Burnunun ucunda koca bir sivilce. Tabi o da zehirli. Gözleri turuncu, sarkmış dışarı kapkara dili. Tüm sırtını kaplamış mosmor dikenleri. Hayır, olamaz. Yardım edin bana. İnanamıyorum, geldi işte Yayazula. En sevdiğin yemek gelmiş ayağıma, dedi Yayazula. Bayılırım fareli domatesli karışık tostun tadına. Demek beni seviyorsun dedi fındık faresi. Kulağını açtı ağzından çıkanı. Bulamazsın benden daha korkuncunu dolaysan tüm bu ormanı. İnanmıyorsan takıl peşime. Anla gerçekleri. Seyret beni görünce savaşıp gidenleri. Tamam dedi yayazula. Kırıl kırılarak kahkahadan düş bakalım önüme geliyorum arkandan. Yürüdüler, yürüdüler, Birden durdu yaya zula dedi. Bir hışırtı duydum otların arasında. Yılandır o dedi fare. Vay naber yılan. Çekil ayak altından. Yaya zulayı gören yılanın bir anda pörtledi gözleri korkudan. Vay başıma girenler dedi. Kendine iyi bak tatlı fare. Ve ok gibi kaydı kütük evinin içine. Gördün mü dedi fare. Demedi mi ben sana? Gerçekten inanılmaz diye söylendi. Yayazula. Yürüdüler, yürüdüler. Birden durdu Yayazula. Dedi, bir kuş sesi duydum şu dalların arasında. Baykuşdu! Dedi fare. Vay naber baykuş! Yıkıl çabuk karşımdan. Yayazula'yı gören baykuşun bir anda pört dedi gözleri korkudan. Eyvah yandık! Dedi. Kendine iyi bak tatlı fare ve ok gibi havalandı ağacın tepesindeki evine. Gördün mü dedi fare demedi mi ben sana ağzım açık kaldı diye söylendi yayazula. Yürüdüler yürüdüler birden durdu yayazula dedi ayak sesleri duydum karşımızdaki patikada. Tilki dur dedi fare vay naber tilki hemen çekil yolundan. Yayazulu'yu gören tilkinin bir anda pörtledi gözleri korkudan. İmdat yetişin dedi. Kendine iyi bak tatlı fare ve ok gibi savaşı yerin altındaki evine. Ne haber yayazula dedi fındık faresi. Gördün mü? Bu ormanda herkesin kopar benden ödü. Ama aç fare oynamaz demişler. Başladı karnım guruldamaya. Benim en sevdiğim yemekte yayazula kavurma. Yayazula kavurma mı diye haykırdı. Sonra topaş gibi döndü yayazula ve tabanları yağladı. Karanlık ormanın içinde korku bitmiş, huzur geri gelmişti. Bir fındık buldu minik fare. Şunu bir indirsem dedi mideye. Başladı kemirmeye. Hmm tadı çok güzeldi. İyi günler arkadaşlar esen kalın